Birey Dil Akademisi online derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz restatement ve inference. Bu iki başlığın altında esas olarak çalışacağımız konu ise what is the difference between restatement and inference? Şimdi main idea'larımızı bitirdik. Main idea'ların içinde restatement'tan bahsettik. Çok yakında, çok yakında bizim önümüze imalı sorular da gelmeye başlayacak. Hani bu soru köküne baktığımızda buradan ne anlarsınız tarzı sorular da önümüze gelmeye başlayacak. Onun adına da biz inference diyoruz. Peki o sorulara devam etmeden önce ya da bir sonraki adımda info sorularına, information sorularına girmeden öncesinde gelin bugün restatement ve inference esas olarak nedir? Bunun üzerinde bir konuşalım. Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Yani çoğu zaman öğrenciler ben burada şimdi çıkarım mı yapmış oluyorum yoksa ben burada bir restatement mi yapmış oluyorum? Bu ikisi arasında çoğu zaman kalmış oluyorlar. Halbuki şöyle bir baktığınızda restatement ile inference kimi yerlerde birbirleriyle ortak noktalara sahipler, kimi durumlarda da birbirlerinden çok farklılar. Bugünkü dersimizin amacı öncelikle gelin aralarındaki o farklılığı konuşalım. Bir başka dersimizde de ortak noktalar üzerinde, onun üzerinde de uzun uzun zaten konuşmaya başlayacağız. Şimdi bu difference'ı anlatabilmek amacıyla ben şu başlığı öncelikle bir silmek istiyorum. Çünkü büyük bir tablo yapacağız beraber. Lütfen böyle büyük bir sayfa ayırın siz de benimle beraber. Şöyle ortaya bir kısa bir cümle düşünelim. Cümlemiz şu olsun. The old man died, the old man died suddenly diye bir cümle yazıyorum. Şimdi size desem ki the old man died suddenly cümlesi üzerinde hem bu cümlenin restatement çalışmalarını yapalım hem de gelin bu cümle üzerinde bir de inference çalışması yapalım. Böylelikle de çıkarım çalışması, bakın bu cümle üzerinden çıkarım yaptığımızda nerelere gideceğiz? Bunun üzerinde bir konuşalım. Bir de bu cümlenin restatement'ını yani bir benzerini yazarken ne kadar farklı cümleler karşımıza çıkacak bir de onu görelim. Şimdi bu cümleyi yazdıktan sonra ben şöyle şu şekilde üçe bölmek istiyorum. Şöyle eşit yapmaya çalışalım. Siz de lütfen benim gibi yapın. Şuraya restatement diyelim. Şurası bizim restatement kısmımız olsun. Burası bizim inference kısmımız olsun. Bu arada inference 2 diyorum buraya. Çünkü bu tarafa da bu tarafa da inference 1 diyorum arkadaşlar. Farkındaysanız inference 2 tane oldu. Onun sebebini de zaten bu dersin sonunda size anlatacağım.
Önce restatement'a başlamak istiyorum çünkü restatement bize çok yabancı değil. Hatırlayacaksınız, main idea'larda da konuşmuştuk. Bize verilen cümleyi bir SVO dediğimiz, nedir SVO? Bilmeyen arkadaşlarımız için bir kez daha açalım. Subject, Verb, Object adı altında verdiğimiz bu bizim cümlemizi aşağıda bana tekrar bunu restatement olarak benden istediğinde benim baktığım belli noktalar vardır. Hatta ben yıllardır öğrencilerime 8 altın kapı adı altında anlatırım onları. Ben bu cümleye baktığımda bu cümlenin içerisinde neler vardır kullanabileceğim? Vocabulary'ler vardır. Efendim, modals vardır. Başka neler olabilir? Şöyle düşünelim. Quantifiers vardır. Tekrar şöyle bir çekelim. Frequency adverbs dediğimiz sıklık zarfları diye ifade ettiğimiz yapılar vardır. Şöyle yazalım. Conjunctions, yani hatta belki de bel kemiği, cümlenin en önemli yapılarından bir tanesi bağlaçlarımız vardır ve nokta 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 diyorum. Peki böyle bir yapı bir cümlenin içinde olduğunda bana düşen de nedir? Aşağıdaki cümlede bunun bir benzerini, bir eşini bulmaktır. Böylelikle ben iki cümlenin neyini biliyorum? They give the same message deriz biz burada. İkisinin de bu cümleyle aşağıda bulacağım cümlenin şunların eşleri sayesinde aynı anlamı verdiklerini biliyorum. Şimdi cümleye baktığımızda gelin cümlemize geri dönelim. Yaşlı adam aniden öldü şeklinde bir cümle var karşımızda. Benden bunun aşağıda restatement yapılması istendiğinde bakın burada neler var kullanabileceğim. Bir kere bir vocabulary üzerinden bir çalışma yapabiliriz. Mesela die fiili üzerinden gidebiliriz arkadaşlar. O fiilin neyini bulabiliriz? Sinonim çalışmasını yapabiliriz. Hatta şunu hiç unutmayın. Fiillerin aşağıda phrasal verb ile karşılığı sizin önünüze konacaktır. Bu şekilde de güzel bir eşleşme bizim için çok mümkün olacaktır. Bir ikincisi, bakın orayı da balon yapıyorum sizin için. Burada çok güzel bir zarf var. Yine bir vocabulary çalışması üzerinden gideceğiz. Bu cümle bize buna izin veriyor. Yani az önce saydıklarımı unutmayın. Bunlar üzerinden başka çalışmalar da yapılabilir. Ama şu an benim elimdeki cümle benden o vocabulary sayesinde onun eş bir çalışmasını yapabilirsin şeklinde bir yol çizmiş bana. Evet, bir. Ne çıkıyor bakın şimdi. Die üzerinden ben gitmek istiyorum önce. The old man. Evet, ölmek, vefat etmek anlamına gelen bir phrasal aklıma geliyor şimdi. Pass away, ki biz pass away'i bir yandan bir kelime de çalışalım bu arada.
Allah korusun ama bizim işte yakınlarımız için kullandığımız bir phrasal'dır. Rahmetli oldu, öldü gitti, hani vefat etti şeklinde kullandığımız bir phrasal'dır. The old man passed away suddenly dediğinizde yukarıdaki cümleyi ne yapmış oluyorsunuz? Re. Re demek ne demekti? Tekrar bir kez daha ifade etmiş oluyorsunuz. Bir. İki, gelin şimdi şu zarf üzerinden yola çıkalım. The old man died. Bu sefer died'a ellemedim. Suddenly ne demekti bir düşünelim. Suddenly aniden, birdenbire manasına geliyor. Şimdi çalıştırın bakalım kafaları. Suddenly manasına gelen. Hemen şimdi aklımıza bizim ne gibi zarflar geliyor? Abruptly gayet güzel olacaktır burada 1. 3 diyorum. Aynı şekilde nokta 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 yazalım. Aynı şeyi bir daha yazmayalım. The old man died kısmı aynı. Abruptly, suddenly ile aynı anlamda. Bakın bu da aynı ifade gelecek şimdi. Instantly olabilir. 4. Yine düşünüyorum bir yandan sizle beraber konuşurken. In an instant'ı duymuş muydunuz? Nokta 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 nokta. The old man died in an instant geliyor gençler. In an instant'ı buraya koyabilirsiniz. Zaten instant, instantly bakın onlar. Hatta prepozisyon sorularında da şu işinize yarayacaktır. Aklınızda olsun. Evet, yazması zor bir zarf geliyor şimdi. İnanın ben bile bazen bir düşünüyorum bu nasıl yazılıyordu diye. Evet, the old man died instantaneously geliyor. Instantaneously. Şimdi hepsinin Türkçesine bakarsak aniden, birdenbire, hani böyle hiç beklenmedik bir anda şeklinde anlamlarını veren ifadeler. Şimdi şunun altını çizdim. Suddenly, abruptly, instantly, in an instant, instantaneously. Bakın ne kadar güzel, hepsi birbiriyle aynı anlamı verdikleri için ben restatement tarafında bunları verebildim. Yeter. Gayet güzel. Tabii bu arada farkındaysanız kelime bilgisi gerekiyor ki bir öğrenciye böyle şu yaptığımız çalışmayı bu şekilde ortaya koysun. Şimdi gelelim bu tarafa. Çıkarım peki ne demek? Şimdi çıkarım ifadesini gelin Türkçe düşünelim. Çıkarımdan benim anladığım bana söylenen bir şeyle ilgili, bana söylenen bir cümleyle ilgili benim ortaya koymam gereken bir yorum olacak demektir. Ama şuna dikkat edin. Bu yorum benim kişisel yorumum olmamalı. Bu yorum sadece duyduğum şeyle alakalı. Orada bir çeşit ipuçları vardır, bazı evidence'lar vardır. Onlara böyle tutunarak söylediğim mantıklı ifadeler olmalıdır. Şimdi size desem ki Yaşlı adam aniden öldü. Hatta şuraya bakın, last night'ı da ekleyelim. Bir komşu olsun bu. Hemen bizim Türk halkını hemen size örnek vereyim. Pek severiz biz Türk halkı. Değil mi? Böyle haber izlerken ya da kendi aramızda konuşurken konuşmaya başladığımızda biri bir şey söyler. Anında ortamdaki herkes tak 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 hemen yorumlarını yapmaya başlar. Onunla ilgili bir çıkarımda bulunur. Aslında bildiği bir şey yoktur. Sadece duyduğu şeyle ilgili bir çıkarım yapar. Yaşlı adam, bizim de şu komşu, şu yaşlı adam dün gece aniden öldü dediğimde hemen peş peşe gelecek olan çıkarımları bir düşünün. Yani yorumları bir düşünün. Mantıklı olması lazım yalnız. Hemen ben gidiyorum. Şu kısmı kutu içine alıyorum. Neden kutu içine aldınız hocam derseniz, çünkü burada kilit yer, hani evidence dedim ya az önce, kilit yer suddenly. Adam aniden öldüğüne göre bununla bağlantılı bir şey bulmanız gerekiyor. Bir, bakın şimdi ne gibi yorumlar yapacaktır insanlar ya da ne gibi çıkarımlarda bulunacaklardır. Evet, şöyle bir cümle nasıl olur? Aniden ölen biri ne yaşamış olabilir? He must have had a traffic accident. Olamaz mı? Çünkü ani bir ölümden bahsediyor. Olabilir. Evet, adam trafik kazası geçirmiş olmalı. Bu arada modal'a dikkat edin lütfen. Biz çıkarımlarda, hani biz bunları hatırlayacaksınız. Modal'larda ne adı altında öğrendik? Logical conclusion adı altında öğrendik. Mantıksal çıkarımlar yaptık. He must have had a traffic accident. 1. Başka ani ölen biri neden ölmüş olabilir? 2, 2. Bakın hemen aklımıza ne gelebilir? He must have had a heart attack. Neden olmasın, değil mi? Çünkü kalp krizi de ani ölümlere sebep olan şeylerden bir tanesidir. Evet, böyle bir şey olabilir. Başka düşünelim mesela, başka neler olabilir? İşte beyin kanaması olabilir. Aklıma o geldi mesela bugün bununla ilgili düşünürken. Bunun gibi daha pek çok şeyler şöyle şöyle yapalım sunulabilir. Bu ikisi gayet mantıklı. İlk etapta aklımıza kalacak, gelecek olanlardan. Şimdi burası inference 1. Neden 1? Şöyle yazıyorum. Lütfen dikkat edin. Past time. Past time before the event diye yazmanızı istiyorum buraya. Yani burası olayın öncesiyle ilgili bizim aklımıza gelen yorumlar, yaptığımız çıkarımlar. Peki bir soru.
Adam aniden ölünce ne olabilir? Olayın sonrası ile ilgili ne gibi çıkarımlar yapabilirsiniz? Düşünelim, ne gibi çıkarımlar yapılabilir? 1. His family, his family. Şimdi zaman dilimine de tabii dikkat etmeniz lazım. Çünkü ne değişti? Burası before the event, burası after the event diye yazıyorum şöyle. Bu olayın sonrasıyla alakalı. Peki his family must be upset. 1. 2. Peki bir de şunu düşünün. Çok ani bir ölümlerde ne olur insanlar? Çevresi şok geçirebilir, değil mi? Mesela his family, his family. Yine tabii hep yakınlar geliyor aklımıza ölüm olunca. Biraz da bir şeye de lütfen çok dikkat edin. Mantıklı bir yorum yapmanız lazım. Yani yaptığım şeylerin hiçbiri böyle çok kafamdan hani uyduruk böyle çok atma şeyler değil. Çünkü biraz da öğrenciler bu çıkarım sorularında neden zorlanıyorlar? Bence öyle hocam. Ben olsam bunu derim hocam. İşte burada hata yapıyoruz çocuklar. Çünkü kişisel görüşleriniz çıkarım sorularında işlemiyor. Farkındaysanız bir şey yapıyorum ama yaptığım şeyde tamamen bir yere tutunuyorum. Tabii ki aile ne olmuş olmalı? His family must be shocked diyelim mesela. In deep grief ifadesini yazalım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane de oraya yazmış olalım. Yani hepsi bir şekilde, lütfen şuna dikkat edin. En başta suddenly'yi kutu içine almıştım. Bir şekilde hepsi connected to, connected with the evidence. Gördüğünüz gibi burada elimde bir kanıt var. Bununla bağlantılı olarak geliyor. Şimdi şöyle bir inceleyin lütfen. Hani bana hep öğrenciler şunu söyler yıllardır. Hocam ben restatement'la inference arasında kalıyorum. Birbirlerine çok benziyorlar. İşte bunu söylememiz pek mümkün değil. Gördüğünüz gibi burada restatement yukarıdaki cümlenin sanki bir eşi, bir ikizi. Sadece ne olmuş? İçindeki gramer yapılarında küçük bir hani structures diyelim. O yapılar ufak bir değişikliğe uğramış. Şöyle küçük küçük farklı şeyler olmuş. Yeni cümleler ortaya çıkmış. Ama buraya baktığınızda bunlar cümleyle alakalı değil, hikayede yaşanan durumla alakalı bizim ürettiğimiz ama yine kişisel olmadığını ısrarla söylüyorum. Burada bir şeye tutunarak ürettiğimiz yorumlar olarak geliyor. Şimdi bütün şu tablo, çok değerli bir tablo bakın şu karşımızdaki. Bu tabloya bakarak Bunun altına bazı madde madde yazmanız gereken şeyler var. Benim bu zaten konuşmalarımı, hep bunu söyleyeceğim size. Hep sadece yazdıklarımı lütfen not almayın. Bir yandan ben konuşurken söylediklerimi de aynı şekilde lütfen notlarınıza geçirin. O zaman ben bütün bu çalışmanın altına bakın ne istiyorum yazmanızı. Kural 1 diyorum. Birincisi, en önemli kural benim bugün bu dersten öğrendiğim. Çıkarım kişisel görüşlerle yapılamaz. 1. Çıkarım kişisel görüşlerle yapılamaz diye öncelikle bunu büyük büyük lütfen defterinize ve aklınıza yazınız. Kural 2. Evet. Çıkarım yaparken parçada tutunulacak mutlaka bir evidence vardır. Evidence diye özellikle ısrarla söylüyorum. Yani mutlaka parçada tutunacağınız, suddenly'yi hatırlayın burada. Mutlaka parçada tutunacağınız ve onun üzerinden yorum yapacağınız bir nokta mutlaka olması gerekiyor zaten. Öyle bir şey olmadan çıkarım yapmanız pek mümkün değildir. Ve biri bize şimdi şu dersin sonunda şunu sorsa. Bakın inference 1 ve 2 şimdi nasıl işimize yarayacak? Kural 3 diyorum. Peki bu inference nedir dediğinde biri şimdi size sorsa şunu artık söyleyebilmeniz lazım. Inference yani çıkarım parçada bir noktaya, bir evidence'a tutunduktan sonra olayın öncesi ve olayın sonrası hakkında yaptığımız yorumlardır diyebilmemiz lazım. Kural 3, çıkarım parçada bir noktaya tutunduktan sonra olayın öncesi, olayın sonrası hakkında yaptığımız yorumlardır. İşte buraya kadar konuştuğumuz şeylerin hepsi restatement'la inference arasındaki farklılıkları ortaya koyuyor. Evet, bunlar dışında zaten herhangi bir dikkat etmeniz gereken bir durum yok restatement'la inference. Bu tabloyu aklınıza atarsanız bundan sonra herhangi bir şekilde bu acaba inference mı, bu acaba restatement mı sıkıntısı çekmezsiniz. Peki, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.